Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, bu arada ilk defa selamünaleyküm diyerek giriş yaptığımı fark ettim. Bugün sizlerle Free Admin oynuyoruz. Oyunda biraz AFK'ydım, şu biraz azalmış. Bu yeni geldi bu arada. Haritada yeniden değişti arkadaşlar. Şimdi bu haritada oynayacağız. Size en güçlü komutları da göstereceğim eşyalarımı olacak.
Bana kalkan yapsana, ben yapardım da işime gelmez.
Şimdi arkadaşlar kendimize bir görünmezlik komutu istiyorsak eğer iki nokta üst üste invis yazmamız yeterli. Invisible'la uğraşmayın. Invis yazarsanız direkt görünmez olursunuz. Ama Türkçe komut yazmayın. Sessiz olun. Türkçe komut yazmayın. Ve uçmak için de bir komut göstereyim. İsterseniz i'ye basarak komut barını açabiliyorsunuz arkadaşlar. Ya da şuraya fly yazabilirsiniz uçmak için. Ya da chat'e de gelip buradan fly yazarak uçabilirsiniz.
Abi, Thanos parmağımı şıklatayım mı?
Yere düştüm. Şıklat. Şimdi buradan biraz kuşanma yapalım.
Yanına gelip şıklatayım mı bu parmağımı?
Hayır.
Ne?
Hayır. Şimdi arkadaşlar size oyunun en güçlü şeyini göstereceğim.
Bana bir PF atsana. Attın mı?
Attım. Kalkanı da göstereceğim şimdi arkadaşlar. Şimdi bu arkadaşlar elimde tuttuğum şey sınırsız bir menzili var. Göstereyim şimdi mesela. Bakın şu eve bile ateş etsem gidiyor.
Ne?
Gördüğünüz gibi.
Hangisiydi?
Orada geniş bir alana yayılıyor. Ve 3 vuruşta bir düşmanı yok edebilirsiniz.
Hangisiydi abi o? Hangisiydi o senin dediğin?
Bir dakika buraya.
Yanıma geldim.
Bununla o haritayı ele geçirebilirsiniz.
Bak şıklatırım parmağını ha. Hani bana FF atmıştın? Bana FF at.
Şimdi arkadaşlar dur. Ya bir dur ya. Sen de kendin yaz abi. Beni uğraştırma. Şimdi şu arkaya bir geçelim. Çünkü kalkan atınca gözüküyoruz. Şimdi şu Size bir şey göstereceğim. Pardon, yanlışlıkla buna tıkladım. Şimdi chat'e gelip buraya visible yazarsanız tekrar görünür olabilirsiniz. Ve şimdi size kalkan açmayı söyleyeceğim. Dilerseniz gelip buraya at kısaca ff yazabilirsiniz. Et diyorum ya. İki nokta üst üste ff yazabilirsiniz. Ff. İki tane ff. Dilerseniz klavyenizden sadece i tuşuna basarak şöyle komut barını açabiliyorsunuz. Bu komut barına da ff yazarsanız ya da şu alta gelip force field'ı seçerseniz de kalkan açabilirsiniz kendinize. Ve bu sizi hiçbir şekilde öldürmüyor. Tabii ki bu kalkanla bile ölmenin bir yolu var arkadaşlar. İşte bu elimde tuttuğum lazer silahı kalkanın içinden bile geçerek sizi öldürüyor.
Ya baba.
Bu çok kötü bir özellik. Çünkü kalkan açıp hiç ölmemeyi umut ederken bu silah başımıza bela çıktı. Ve birden gece oldu fark ettiyseniz. Neyse, biz kalkanımızı kapatalım çünkü bu videoda insanları çok trolleyeceğiz. Şimdi kalkanı kapatıp bir görünmezliğimizi açalım. UNFF yazarsanız da arkadaşlar kalkanı kapatabilirsiniz. Şöyle klavyeden i'ye basıp komut barını açıyorsunuz.
Seninle birlikte trolleyeceğiz onları abi.
UNFF yazınca evet. Yalnız size bir şey söyleyeceğim. İ'ye basınca açılıp kapandığı için buraya invis yazamıyorsunuz. Buna izin vermiyor.
Bu ne lan?
O yüzden invis yazmak için chat'e gelmeniz lazım.
Kapat bunu. O ne? Ateş ediyor. Lan lan lan.
Invis yazıyorsunuz. Ya da eğer komutlarınızı gizli yazmak istiyorsanız ya dediğim şu komut barını kullanabilirsiniz. Ya da dilerseniz kendinize cmd bar 2'yi vermeniz lazım. 2. Kendinize 2 verirseniz şu alta bir şey geliyor arkadaşlar. Şöyle sizin için buraya koydum. Şöyle gözüküyorum ben değil mi ya? Gözüküyorum. Buraya da istediğiniz komutları yazabilirsiniz. Ve bu da chatte gözükmediği için eğer görünmezseniz işinize bayağı yarayacak. Ve ayrıca etrafta bir sürü sizden olsun istiyorsanız kendinizi klonlayabilirsiniz. Klone yazıyorsunuz chat'e ya da şöyle diyeyim. Şimdi benim şeyim de görünmez çünkü ben de görünmezim. Klonlarım da görünmez. Burada klon yazarak yapabilirsiniz. Şunu şu arkada göstereyim ben bir. UNFP.
Şimdi görünüyorum ya. Chat'e gelip buraya komut bar 2'ye ya da buraya gelip ya da chat'e gelip clone yazarsanız gördüğünüz gibi artık benden bir tane daha var.
Sen neredesin?
Benden bir tane daha yok ama var artık. Şimdi bunu buraya koydum. Bir tane daha alıp onu da böyle fırlatabilirsiniz. İsterseniz. Bunları kendinize nöbetçi yapabilirsiniz ama kendileri hareket edemiyor. Neyse şimdi tekrardan chat'e gelip ya da dilersek komut bar 2'ye gelip invis yazıyorsunuz. Eğer başka görünmez olan kişilerden bıktıysanız ve onları da görmek istiyorsanız sadece N ve V harfleri, yani N V harflerini kullanmanız yeter. N V harflerini kullanırsanız adamlar hepsi böyle gözüküyor. Kırmızı bir şekilde. Bakın görüyorsunuz, bak kırmızı böyle uzaktan da. Mesela duvarın arkasından bakarsanız da gözüküyor ya. Bunun gibi. Bakın duvarın arkasından da gözüküyor artık. Atlarını bile görebilirsiniz. Ama tabii bu burada görünmez olanlar da işe yarar mı onu bilmem. Onu da siz düşüneceksiniz artık. Biz şimdi görünmez olduğumuz için kimse bizi görmüyor. Bu yüzden birilerini trolleyebiliriz. Ama adam gitti FF açtı. Dedi ki arkadaşım ben FF açıyorum, sen bana karışamazsın dedi. Ona da bir çözümümüz var tabii ki.
Oğlum sen neredesin?
Ona da chat'e unff ve adamın adını yazarsanız bu
Aha.
şekilde tekrardan,
Oho.
eğer birileriyle çok sizinle uğraştıysa ve artık onu mesela şu adam üzerinde deneyeceğim. Saymış mesela ilk iki harfini yazsanız bile yeter arkadaşlar. Geliyorsunuz, çok eğlenceli bir komut. Exploit, explode. İsterseniz komut bar 2'ye veya chat'e de yazabilirsiniz. Exploit SA işte ilk iki harfini yazsanız yeter ve adam böyle patlıyor. Çok da komik ve eğlenceli. Biz sizi çok karıştıysa onu gıcık etmek için kullanabilirsiniz. Ve en gıcık, en uzun süren ve sizi çok gıcık eden bir komut daha göstereceğim. Free admin'de bu arada komut falan yazamıyorsanız arkadaş ekleyebilirsiniz benim. Aynı oyuna girersek sizinle birlikte ben sizin için komut yazarım. Bu arada şeyleriniz gözüküyor silah çekerseniz.
Abi. Ha geldim.
Adam uçuyor kaçıyor diyelim sizden. Bu adamın adı ne? AC. AC ile başlıyor ilk saat.
Senin adın ne?
İyi, AC ile başlıyor. İyi. Adam uçuyor kaçıyorsa buraya yazıyorsunuz abisi, direkt patlıyor kendisi. Hiç uğraşmanıza gerek yok. Uzaktan buraya böyle bir felaket yapmak istiyorsanız şöyle buradan rastgele size göstereceğim şimdi silahın yerini. Oradan da alabilirsiniz.
Ben de seninle troll yapacağım ya.
Gördüğünüz gibi haritayı komple patlatabilirsiniz. Şimdi size o silahı nereden alabileceğinizi göstereceğim. Şimdi buraya geliyoruz arkadaşlar.
Oho.
Açıyoruz. Bakın şu ünlem.
Abi görünmezliğini kapat ya.
Şu. Bu arkadaşlar, bunu alıyorsunuz. Ben alayım mı? Başkaları silahını çalmasın.
Görünmezliğini kapat.
Seninkini mi?
Hayır, seninkini.
Yok, ben istemiyorum. Ya da dilerseniz buraya gelip ilk sütundan yukarı çıkarsınız. Bakın şuradaki bulunuyor kendisi. Buraya da basarak alabilirsiniz. Buradan ayrıca istediğiniz tüm silahları alabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Şimdi en gıcık komuta geçebiliriz artık. Ben şimdi <clears throat> mesela şu SA adı adamda deneyeceğim arkadaşlar. Şimdi dilerseniz chat'e geliyorsunuz arkadaşlar. Buraya gelip komutu göstermiyorum.
Beni birisi öldürebilir mi?
Sonra dilerseniz i'ye basıp komutu buraya yazabilirsiniz. Dilerseniz de komut bar 2'ye gelip de yazabilirsiniz. Ve komut geliyor. İyi bakın buraya. İyi bakın şu aşağıya, şuraya. Random. Pup random yaz.
Abi kafanızın üstünde uçan bir top görürseniz ne olur? Baksana bir.
Bakın gördüğünüz gibi.
Baksana bir havaya uçan top var mı?
Random biri pup yedi şu an.
Havaya baksana.
Buraymış arkadaşlar. Şimdi şu Kenny adlı adamda denemek istiyorum.
Kelat. Lan ölmedim.
Ya abi bak. Tamam, Kenny ile uğraşıyoruz, tamam mı? Uğraşıyor muyuz? Tamam, siz dediniz artık onu adamın işi bitti. O adamla uğraşacağız arkadaşlar.
Yazdığım komutlara da dikkat edin.
Beni öldürebilir misin?
Bu arada biri kalkan atmış, siz onu trolleyemiyorsunuz diyelim arkadaşlar. Bunun yolunu da gösteriyorum hemen. Şimdi geliyorsunuz arkadaşlar çete. Şimdi siz FF yazınca kalkan açıyorsunuz ya da Force Field yazıyorsunuz. Buradan kalkanınız açılıyor mu? Açılıyor. Peki buraya unforce field yazarsanız bu sefer kalkanı kapatıyorsunuz ama adamın ismini yazmanız lazım. İşte adamın ismi neyse buraya girin. Burada atlar gözükmüyor ayrıca. Unforce field ya da direkt olarak kısa yazmak istiyorsanız unff yazarak adamın kalkanını kapatıyorsunuz ve bu da çok eğlenceli bir komut.
Benim uçmamı nasıl yapacaksın uçmamı? Dur biliyorum.
Şimdi size çok eğlenceli ama hasar vermiyor. Bu tarafı kötü bir komut göstereceğim. Şimdi istediğiniz renkte de yapabiliyorsunuz ayrıca bunu. Geliyorsunuz arkadaşlar şuraya.
Abi benim fly'ımı kapatsana. Kapatamıyorum.
Şimdi buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Bak. Laser eyes yazıyorsunuz. Şu şekilde. Otomatik çıkınca zaten enter'e basarak da yapabiliyorsunuz. Sonra ismini yazıyorsunuz oyuncunun. Sonra hangi renkte olacağını bile seçebiliyorsunuz. Ben mavi seçiyorum. Gördüğünüz gibi. Böyle bir şey. Çok da eğlenceli bir komut aslında. Ama yakmıyor, o kötü. Ya Buğra. Tamam, Buğra'yı biraz trolleyelim. Şimdi Buğra'yı ne yapalım?
Oğlum benim zaten kalkanım yok. Buraya çarpmasın da şimdi.
Tamam, Buğra'yla artık uğraşıyoruz arkadaşlar. Artık bu kalıcı bir şey oldu, tamam mı? Silahlarımızı çekiyoruz.
Anka güçler.
Geç o tarafa. Geç. Şu tarafa geç. O koltuğa geç. Buğra o koltuğa geç.
Yo geçmiyor.
Buğra o koltuğa geç ya. Çok eğlenceli bir troll yapacağım. Hadi.
Yapmıyorum ben.
Tamam neyse.
Bu arada arkadaşlar Burak'ın seçimi. Siz kardeşinize yapmayın, gıcık olabilir.
Bu ne işe yarıyor?
F11 yapıyorum arkadaşlar. Böyle daha mı iyi gözüküyor? <clears throat> Klasik üçlümüzü aldık. Bu tarafa geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Bir dursaydım bari. Benim FF'mi niye kapattın?
Bu arada arkadaşlar eğer böyle fly'la duvarların içinden geçemiyorsanız ve duvarlar... Ya bir dur, bir şey anlatıyorum. Duvarların içinden geçemiyorsanız ve geçmek istiyorsanız hemen anlatayım. No clip. No clip.
Görünmez ne demekti abi görünmez?
No clip. Bu kadar zaten.
O ne demek? Ha?
Neyi söylüyorsun?
Ne demekti?
Sen beni o kadar öldür.
Ya tamam ne demekti? Ya söyle.
İstemiyorum.
Söyle.
Hadi.
Bakma.
Söyle.
Bakma.
Tamam ben bakmayacağım, sen de söyle o zaman.
Söylemeyeceğim, istemiyorum.
O zaman söyle. O zaman böyle bakalım.
Burak. Git.
Ben de bakarım söylemezsen.
Git o tarafa. Git o tarafa.
Ben de bakarım.
Ben sana diyorum ki o tarafa git.
Sen de söyle o zaman.
Neyse arkadaşlar, şimdilik videomuz bu kadar olsun. Bayağı da çektik. Size komutları da gösterdim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.